Veyahut da bir çip takıyorsunuz kendinize. Buna hayır diyebilirsiniz şu anda. Yok, ben almam ama bunların hepsini unutmayın, beş yıl sonra sıraya gireceksiniz sizler de. Şöyle göreceksiniz, düşünebiliyor musunuz? Buradaki kitapların hepsi hafızanızda var. Kur'an'ı ezbere okuyorsunuz. Hani hafızlığın dışında söylüyorum. Bırakın, bütün unutulmuş yüz dili biliyorsunuz tarihteki. İşte üstünlük böyle bir şeyden bahsediyoruz.
yirmi birinci yüzyılda dünya yeniden jeopolitik olarak tasarlanıyor. Doğu Türkistan'dan sınırından başlayan e, Türk Devletler Teşkilatı, Türkiye bir uç Balkanlar, iki bin yirmi altı Balkanlar yılı olacak. Orada ciddi karmaşa olacak. Körfez ülkeleri, Afrika, Malay bölgesine kadar dünyanın doğusu şu an jeopolitik olarak farklı bir entegrasyon sürecinde.